Ani mevsim değişikliği etkisini gösterdi. Şiddetli rüzgar Türkiye genelinde sahnedeydi. Birçok kentte felaketin eşiğinden dönüldü. Bazıları canını kıl payı kurtardı.
Dalgalar kabardı, ormanlar yandı, çatılar uçtu. Tam da havalar ısındı diye sevinirken fırtına çıktı, etkisi yurdu sardı.
Meteoroloji de uyarmıştı zaten.
Başkent Ankara'da şiddetli rüzgar tabelaları yerinden söktü. Çitleri, çöp konteynerlarını devirdi. Kuzey Afrika üzerinden gelen kum fırtınası nedeniyle göz gözü görmez oldu. Yozgat'ta çatı uçunca felaketin eşiğinden dönüldü. Giresun'da binalardan kopan baca kapakları ve sıva parçaları yayalara tehlike saçtı.
İnanılmaz ayakta durmakta zorlanıyoruz.
İstanbul Pendik'te ise balıkçılar hem rüzgara hem de dalgalara karşı büyük mücadele verdi. Zorlu anlar yaşadı.